Aus, als wäre hier gar keiner drin gewesen. Der Schrank ist umgekippt.
Ağır hasarlı evden on üç gün sonra çıkarılan kedi Bursa'da ailesine kavuştu.
Minyon.
Gel, gel. Çok teşekkür ederiz Emre.
altı Şubat sabahı meydana gelen depremde Hatay'daki evinde mahsur kalan kedi Haytap'a yapılan ihbarla depremin on üçüncü gününde kurtarıldı. Önce Hatay'da kurulan Sahra Hastanesi'nde tedavisi yapılan Minyon isimli kedi ardından Bursa'ya sevk edildi.
Bildiğiniz üzere en başından beri ekip arkadaşlarımız orada. Özellikle ihbarı gelen, teyitli ihbarı gelen e, tüm ihbarlara sırasıyla yetişmeye çalışıyorlar. E, aynı şekilde Minyon da o ihbarlardan bir tanesiydi. Ne yazık ki e, deprem anında orada mahsur kalmıştı. E, arkadaşlarımız uzun uğraşlar sonucunda e, onu oradan alarak e, bir süre e, kurulan sahra çadırında misafir ediyorlar. Gerekli müdahaleleri yapıldıktan sonrasında e, Bursa'ya sevkiyatı sağlanıyor ve biz de ailesine, e, Aslı Hanım'a teslim ediyoruz. Sesimiz, rengimiz farklı olabilir ama duygularımız, kalplerimiz her zaman aynı. E, bu mutluluk gerçekten bize güç veriyor.
Aslıhan Erdoğan kedisini kurtarabilmek için ağır hasarlı binaya girmeyi göze alsa da ne yazık ki onu kurtarmayı başaramadı. Can dostunu orada ölüme terk etmek istemeyen Erdoğan, Hayvan Hakları Federasyonu'na yaptığı ihbarla önce kedisi hasarlı binadan çıkarıldı, ardından günler sonra Minyon'a Bursa'da kavuştu.
Aferin. Aferin sana.
Haytap'ın bu kurtarma çalışmaları görünce eşim iletişime geçti. Her gün bekledik, her gün ve onlar da gerçekten her yere yetişmeye çalıştıklarını söylüyorlardı, kaydettiler. Umudumuz yani hem vardı hem yoktu. Çünkü çok büyük bir acı. Ama sonra o güzel haber on üçüncü gün geldi gerçekten. Mucize gibiydi o videosu geldiğinde. Tabii bir yandan çok hüzünlüydü. Evimizin o videosunu gördüğümüzde son kez aslında gördük evimizi. Ve ama oradan kedimiz kurtarıldı. O yüzden artık yeni bir hayat inşa edeceğiz kendimize. En azından canımız sağ kaldı.
Merhaba hocam.